Muhtemelen bu sihirbazlık hilesini sokakta veya televizyonda görmüşsünüzdür. Videodaki adam havada asılıymış gibi görünüyor. Ancak olayın boyutu çok daha farklı. Olayın sırrı adamın tuttuğu bastonla gizli. Çünkü bu baston üç farklı parçadan oluşuyor. İlk parça zemine sabitlenmiş bir plakadan oluşur. Bu plakanın üstü genellikle kamuflaj görevi görmesi için ufak bir halı ile kaplanır. İkinci parça ise tahmin edebileceğiniz gibi adamın tuttuğu bastondur. Gösteriyi yapan adam bu bastona tutunur ve bu şekilde sihirbazlık hilesi inandırıcılık kazanır. Üçüncü ve son parçamız ise küçük bir sandalyeden oluşur. Gösteri yapan adam bu sandalyenin üzerinde oturarak havada duruyormuş gibi bir izlenim verir. Hatta gösteri yapan adam bol bir kıyafet giyerek altındaki sandalyeyi gizler ve bu şekilde insanları kandırır. İnsanların korkuyla izlediği, korku verdiği kadar da merak uyandıran ikiye ayırma hilesi birçok insan tarafından şaşkınlıkla izlenir. Ancak bu sihirbazlık gösterisi de tıpkı diğer sihirbazlık gösterileri gibi hileden oluşmaktadır. Öncelikle sihirbaz seyircilere gösteride kullanacağı bıçağı gösterir. Burada gösterdiği bıçak keskin ve gerçektir. Daha sonra sahnenin ortasına sihirbazın yardımcısının gireceği ve ikiye ayrılacağı bir kutu getirilir. Daha sonra sihirbazın yardımcısı bu kutunun içine girer ve gerçek kelepçeyle elleri bağlanır. Sihirbazın yardımcısı otuz saniye içerisinde bu kelepçelerden kurtulamazsa bıçak onu ikiye ayıracaktır. Tüm çabalara rağmen sihirbazın yardımcısı kurtulamaz ve bıçak onu ikiye böler. Numara ise aslında şöyledir. Öncelikle bıçak ve kelepçe ikisi de kesinlikle gerçektir ve hiçbir hile içermezler. Aslında tüm hile gösteride kullanılan kutudadır. Seyircilere çok basit gözüken kutu aslında iki insanın içine rahatlıkla girebileceği kadar büyüktür ve tam ortadan ikiye ayrılmıştır. Sihirbazın yardımcısı kutunun içine girdiğinde vücudunu sadece saklanan bölüme sokar, diğer bölüme sokmaz. Kutunun diğer tarafında sallanan bacaklar ise gösteriden önce kutunun içine saklanmış başka bir yardımcıya aittir. Yani kutunun içinde bir değil iki yardımcı vardır. Bıçak ise yukarıdan indiğinde tam ortada bu iki yardımcıyı birbirinden ayıran bölüme iner ve onlara zarar vermez. Daha sonra bıçak yukarı kaldırılır ve yardımcılar hareket etmeyi bırakırlar. Kutu ikiye ayrılır ve seyirciler ortadan bölünmüş bir insan görürler. İşte tüm olay bundan ibarettir.
En çok ilgi çeken ve merak uyandıran hilelerden birisi de budur. Bu numara hakkında senelerce kesin ip var tarzında yorumlar yapılmış ve bu numaranın sırrı çözülmeye çalışılmıştır. Bu sihirbazlık hilesinin de açıklaması oldukça basittir. Öncelikle gösteriyi sergilemesi için güzel bir kadın seçilir. Güzel bir kadının seçilmesinin nedeni dikkatleri sihirbazdan ziyade kadının üzerinde toplanmasını sağlamaktır. Daha sonra ise kadın bir levhanın üzerine çıkarılır ve gösteri başlar. Önce levhanın altındaki blok kaldırılır, sonra sırasıyla destek görevi gören sandalyeler kaldırılır ve kadın havada asılı bir şekilde durur. Gösteride kullanılan sihirbazlık hilesi ise şudur. Tüm olay destek amacıyla levhanın altında bulunan bloğun altında yatar. Bu bloğun arkasında üçüncü bir ayak görevi gören ve sihirbazın bacağıymış gibi görünen, sihirbazın pantolonu ile aynı şekilde örtülmüş bir destek vardır. Sihirbazın fazla hareket etmemesi ve açı sayesinde seyirciler bu desteği fark edemezler ve sihirbaz tarafından kolayca kandırılırlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.